Bak tam istediğim gibi. Kadir. Baksana bir. Bak.
Dün Cumhuriyet Caddesi'nden geçtim. Böyle çiçekler vardı.
Bu tam istediğim. Yok böyle çiçek istiyordum da şu şekilde.
Kaç lira? Var ondan Cumhuriyet Caddesi'nde.
Hayır anne, buradan alacağım.
Özge sana pijama mı?
O ne?
Aa yumuşacık. Bu neymiş bu?
Bakayım.
Ha, bu aslı mı? Peki. Bu neymiş acaba? Ama bu satılmıyor.
Şu nerede satılıyor? Bak bunu da beğendim. Bunun içine koyarım. Ha, aa.
Zamanı gelince biz böyle ikili alalım.
Ay evet.
Değil mi?
Çok güzelmiş bunlar.
Gri bile olabilir. Boş ver beyazı. Griye geçelim.
<laughs>
Ha.
Vallahi.
Yalnız bunda hem sıçramazdı sağa sola bizdeki gibi.
Aynen.
Aynen.
Bu neymiş? Ha bu bizimki gibi.
Evet.
Evet.
Böyle ikili yapılabilir mi?
Ne kadar acaba?
Yapılır canım. Ne yazıyor abi?
4 milyar 200 mü?
Ama tempo farklı.
Bunlar böyle değil. Baksana.
Tabii canım, oha çok güzelmiş. Özge var.
Aynen. Hı. Aa, aç bir bakayım.
Daire süslü.
Çok iyi değil mi?
Aynen. Ne kadarmış ki böyle? Ha, 4300 lira falan işte.
Üf Özge. Gelin.
Bayağı iyiymiş ya.
Şampuanı da koyarsın. Tabii canım, buraya her şeyi koyarsın.
Maşallah falan şöyle.
Aynen, burası da
Ha, burası da güzel olmuş. Bak bu tarafı ne güzel yapmışlar.
İyi, burası da iyi.
Aynen. Şu adanın güzelliğine bak Kadir.
Bak gelmiş.
Baksana.
Bana bu kumaş öyle değil.
Tahtası çok güzel.
Ben bilgisayar masasını böyle istiyorum. Reklamsı.
Bu mutfağı yeni yapmışlar.
Bak o dediğin yere.
Aynen, benim dediğim raflar bunlardı. Biz eve de bunları düşünüyoruz da.
420 düz üzerine. Bunun beyazı.
Hangi film ya anlayamadım.
Ve
Ben küçük galiba.
Kedinin olduğu yer.
Evet ama onun üzerinde böyle şey dediğim gözüküyor.
Biliyorum Özge, kedinin altına geliyor.
Ya şu çiçeklerden de istedim ama çok pahalı.
Renk nasıl?
Evet. <laughs> Beğenmedim. Bak.
Cam kavanoz mevcut.
Hı hı.
Senin hayalindeki koltuk.
Hı. Aynen. Bunu seviyorum.
Allah. Buraya tam böyle köşe yapmışlar.
Hı hı.
Yalnız bu modern açıdan daha güzel duruyor.
Ya
Kullandıktan sonra.
kumaş değişiyor. Kumaşı alabiliyor.
Bunlar yeni mi gelmiş?
Olabilir.
Ama bak Özge, bu üçlü. Bir tane küçük şey var.
Aynen öyle yapılabiliyor anne.
Ne kadar? 30 lira.
İyi.
Bizim koltuklar tam karşıda.
Şu masa ne değerlendi ya?
Kaç oldu?
450 liradan 1600'e
450'den
Ben sana
geldi ya.
1600'e.
demiştim de almamıştın. Ondan sonra
Bu kadar değerleneceğini bilseydim alırdım.
ama ortada yer kalmayacak.
Yani işte eve göre değişiyor.
Eve göre.
Bizim bak koltuklar burada.
Tam takım böyle olacaktınız işte.
Bizim de takım iyi.
Var. Hayır, ikisi yok burada.
Olsun.
Ben alacağım onu sizi. Zorla da olsa alacağım onu. Hadi.
Ee.
Yeşili ne yapacağız?
Doğru, ona üzülüyormuş. O dursun neyse.
O benim en sevdiğim koltuk.
Biliyorum, o yüzden bir şey diyemem. Sadece seni suçluyor, kızma bana. Ama alacağım takım olarak.
He, inşallah. <laughs>
<laughs> Bu renk yeni mi Özge?
Evet. Halı daha önce vardı da o yeni herhalde.
Hmm.
Baksana şunlara. Aa, bir de alamayalım diye <laughs> sıkıştırmışlar yani.
Ya.
Bu ne ya?
Ha.
Çok komik. Özgem, buraya yastıklar var.
Ya.
Bunlar da yeni herhalde. Burasını hiç değiştirmiyorlar.
Evet.
Titretmeden çekiyorsun değil mi?
O titremiyor zaten.
Bizim koltuğun şeyi, krem mi, bej mi neyse işte.
Hmm.
Yalnız çok güzelmiş ha. Bak. 6 lira. Bedava. Güzel değil mi? Ne kadar böyle?
Ne kadar?
Özge orta sehpa baksana ne kadar güzel.
Hı hı.
Bu da güzelmiş.
600 lira ama.
Olsun.
O üstü tepsi gibi de kullanılıyor. Bu ne? Ha bu bardak mı?
O bardak. Neden koysun?
Gerçi koysalar da hani almayacaksın yine olmaz.
1600 olmuş. 500'den bir senede 2 3 katı olmuş.
Yani 2 yılda bayağı artmış.
2 yılda 3 katı olmuş.
Hmm.
Böyle bir şey alabiliriz bence.
Aynen.
420 lira. Ha çelik. Şey değil.
Ha, plastik gibi duruyor.
Ha ama değil. Tahta gibi de değil, plastik de değil.
Aynen.
Bize de hep 60 santim yarıyor.
Ha.
<laughs>
Güzel.
Çektim ben buraları. Bak burası da mesela yatak odası. Küçük, gayet güzel. Değil mi?
Evet.
Şimdi alttan çiçek bakacağım. Vazo bakacağım.
Evet.
Bak. Kedili şey yapmışlar.
Hmm.
Tam kontese göre.
Aynen. Kedi yuvası.
Kedi eviymiş zaten.
Ha.
Girmez ki o buna. Hayat.
Girer ya. Niye girmesin?
Hayır. O daha çok böyle öyle yayılıp yatıyor ya, o yüzden.
Oraya kıvrılır. Milletin kedisi fanusta uyuyor.
<laughs> Bizimki de bizim koltukta uyuyor.
Aynen.
Şu da çok güzel.
Hmm.
Şey bakalım mı? Perde bakacağız ya.
Bekle Özge.
Bir de neydi? Minder.
Ha? Ya da şimdi gidelim.
Şey bizim sandalyelere minder falan bakalım.
Bilmiyorum.
Bu odanın da rengi çok güzel ya.
Hmm.
Hazır mısın? Ben gelin babamı buradan bir tane alırım götürürüm.
Bu yeni gelmiş.
Evet.
Ama şey,
Plastik galiba. Yo.
tahta
Tahta olmuş.
Tahta.
da altındaki şeyler biraz sallandırıyor.
Aa, aynen.
Ama güzel.
Bu da güzel. Bak buraya da yeni yapmışlar. Dur bir oturayım hadi.
Şey bahçe için herhalde, evet.
Aa bak o benim dediğim minderleri koymuşlar.
Hı hı.
Onlar da güzel.
Ah. Şey.
Alayım mı sana iki tane minder?
Hı? Aşağıda bakarız. Çok rahatmış.
Ne?
Çok rahat. <laughs>
<laughs>
Ne kadar bunlar? Bahaneden dinlenmiş oluyor. 30 lira. Bak yumuşacık.
Nereye çiziyor?
Ha, al onu koyalım şurada bizim sandalyeden varsa.
Ha doğru bak denemeye şey oldu.
İşte ama yok. Yine bitmiş.
Yok var, bir tane var orada, ona koyarız.
O bizim değil.
Değil mi?
Gel bakayım aslında.
Ya yukarıda görüyor musun? Denemek için otur.
Şuna koy bakayım be.
Otur şöyle azıcık yoruldun dinlen.
Hayır oluyor işte her türlü.
Evet, kaymıyor da.
Bence alalım biz iki tane en azından. Vallahi çok iyi olmuş şu olay. Ver bakayım. Bu çok güzelmiş. Aa düşürüyorum. Gördün mü?
Evet.
Oluyor. Ha oturmayayım. Şimdi hepsi üst üste eziliyor. Bence gayet bak şurasını da şöyle taktırırız.
Çok iyi.
Kaymaz.
Takma yeri var.
Gördüm.
Ha, bu şey.
Sandalye.
Bak benim de mutfakta istediğim şöyle bir köşe.
It's cool.
O aynalı olanı aşağıda bakacağım ama. Çok merak ettim.
Allah'ım yarabbim şöyle
Dönemçe.
Hı hı.
dolap olsa ne kadar güzel ya. İçine bak. Ben sana onu diyorum bak.
Bakayım.
Şunlardan organize bunlar.
Biliyorum anne.
Biliyorsun ama üst üste minare gibi dizeceğini bu şekilde istiflersin daha şık, daha hoş olur bak.
Ben öyle <laughs> seviyorum.
Ha, annem kullanıyor.
Vallahi dolapları çok fena. Harika.
Ha bu bunu vakumluyor mu yapıştırıyor mu anlamadım.
Burada da kepçe, kevgir, süzgeç hepsi var. Ama burada 3 kişi oturabiliyor. Ama kenar... Ada ne kadar?
Ha, ada da içinde midir bilmiyorum.
Bu 300 lira bu şey.
Ada ne kadar?
Ada 10 milyar 390 yazıyor.
Şu da güzelmiş Kadir.
Aynen o da güzelmiş harbiden.
Hı.
Ada 10 milyar 390 10 milyar 400.
Ha.
Ne bileyim, koltukların biri iki tane 1 milyar. 1 milyar 100.
Bunun böyle beyazı falan olsa değil mi bizim o köşeye?
Nereye?
Mutfakta. Aldık ya.
Aha.
Bence bunun bir açık rengi falan olabilir. Ama orada bir tane gördüm ya aynalı, ona bakacağım. O çok hoşuma gitti. Onu böyle odaya koymayı düşünüyorum. İçine böyle bir şeyler.
<laughs> Çocuk için.
Kadir'im şuraya baksana ne kadar güzel.
Hmm.
Bak. Bak, bak buydu tam olarak benim dediğim. Bu çok şık duruyor.
Aha.
Ya öbürüyle arasında 200 lira var. Bu biraz tabii daha büyük. 80 santim.
Ve altında zımbırtısı da var.
Mi? Aynen çok iyi işte bu. Aşırı güzel.
Ne koymayı
Bak hadi.
Hmm.
diyormuş gibi.
Bakıyormuş ki çaktırmadan. Uyu sen.
Evet, dinlen. Oturma odası, salon, bir de orası bahçe, ne kadar güzel.
Bak burayı da güzel yapmışlar.
Evet.
Nereye?
Bu mutfak da güzel.
Şurayı.
Harika. Ay her yere bayıldım. <laughs>
Vallahi ya. Hepsinden alalım. Değişik değişik kullanırız. <laughs> Şu şeylere bakalım. Asma aparatlarının olduğu yerlere.
Hı hı.
Bak benim beğendiğim bir diğer mutfak bu. Rengi çok güzel.
Yeah, it's cool man.
Ya tamam anladın mı? Küçük de değil, büyük de değil, normal.
Aynen.
Ne kadar güzel. İşte mimari çizimi.
Alexa. Özge bunlar Alexa sığar mı?
Bakayım. Sağ. Ne kadar? 70 lira.
Yu 70 lira.
Oradan alsak ya onlar daha mantıklı. Bu en azından ortada kesiyor.
Aynen. Burası ışıklı. Geniş açıya geçelim. Gram belki yapmaz.
Ha bak direkt bu. Renk.
Aynen. Şu 60 alan mı?
Aha, hangisi burada?
I don't know.
Yok yok anne şundan.
60 santim bitmiş.
Bitemez ya. Geçen vardı.
Bitmiş.
Hayır vardır ya.
Hangisi? Şunlardan mı diyorsun?
Şu işte. Yok sığmaz zaten Özge oraya 60 santim.
Ölçtük ya.
Hayır buraya 60 santim sığmaz.
He.
Altındakine bakma diye.
Torbası da var.
Ya niye ben alacağım zaman bitiyor ya?
Alexa. O kaç?
40.
40 mı?
40.
Bir alttaki? O da.
Senin alacakların hep bitiyor Özge.
Mesela şu uzunu al mesela, o da 50 santim gelir.
Siyah mı?
50 lira bak şu siyahı alın.
Ama ahşapı işte bizim o köşeye çok güzel olacak.
Hangi köşeye?
Evde görürsün şimdi.
<laughs>
Sen almayacağız mı şimdi?
Hamileleri fazla sinirlendirmeye gelmez.
Evet alalım. Gel ben sana bulamadık ki. Yok. Siyahını mı alacaksın gerçekten?
Yok, ne yapalım?
Hayaliydi zaten. Şimdi Enes aldı.
Tek beğendiğim oydu.
Enes'in yatağı bu. Bunu da Enes.
Yani herkesin beğendiği bir şey var işte. Anne.
E bunu aldım mı o zaman üstüne de şey alacaksın.
Yo, hiç hiç gerek yok, öyle değil.
Tül. En azından bir şey olsun ama dolaplarınız böyle değil.
İşte ona göre alacaktık.
Ha beyazı var. Bak beyazı var bak.
Biliyorum.
Yani sizin
Aa, ama bu çok bozuyor görüntüyü.
Bir şey olmaz. O ara sıra. Her zaman değil.
Tamam.
Ben çok öyle çektim bu arada.
abi yastık kılıfları çok lazım. 50 lira.
Yani. Aa, Özge Eren'e beğendiğimiz oldu. Sandalye.
Ne kadar?
Çok minnoş.
I don't know. Bilmiyorum.
Ben onu şeyden alacağım. Benim alacağım o şey 300 lira. Göstereceğim şimdi internetten. Ay inşallah hasta yeterli.
Şeyde.
Nerede?
Kedi yatağı vardı evi.
Ha esas zannettim.
Yok yok. Şu ayna da çok güzel. Hı, senin bölümüne geldik.
Ya Celfjället.
Şu muydu senin koltuğun?
O değil, o ilk Celfjället.
Ha, o çok kötüydü ama.
Aa yeni gelmiş galiba. Ben bunu ilk defa gördüm. Deneyeyim mi?
Bu isimler tuhaf.
Bu oğlum bu ne? Sadece dimdik oturmak zorundasın. Bir de öyle oluyor. <laughs>
Öyle oluyor evet.
<laughs>
Hmm.
Koltuğa bak büyük.
Manzaraya bak. Çocuk etraf şey. Kaçta çekmece gibi.
Ya bir güzel nevresim yok işte ya.
Gülümsüyorum ama belli olmuyor.
<laughs> Belli olmuyor. Koltuk minderi aldık. O aparatı alamadım. Sadece bu askılıklarını aldım. Şimdi aşağı inince de çiçek, saksı falan bakacağım.
Baby'lere geldik.
Hı hı. Şu taraf erkek miydi?
Fark etmiyor ki orada da erkek var, burada da.
Ay yastığa bak.
Evet, nevresim
Kiri.
Ne kadar bu?
takımları burada da var.
Açsana, merak ettim. Elim dolu.
Yok, gösteremem. Surprise.
Bu ne?
Arriba.
Otobüs gibi bir şey. Karpuz mu? Bir daha söyle bakayım.
Yo, kabağımsı.
Canım mı çekti?
Ah, yarısı şey karpuz, yarısı kabak. Ama canım çekebilir.
Tam çocukların şeyi,
<laughs>
<laughs> Hayır.
oyun şeyleri, halıları. Bu zamanı gelsin de alırız ama hadi şimdi 100, öyleyse 3 sene sonra ne olacak?
<laughs>
Vallahi çocukların daha güzel.
Ha.
Aynen.
Nasıl?
Hı.
Bir de
Balta.
Tavşan?
çocuğun ve koltukları. Bak burada bir şey var.
Aha. Asıl olaylar burada da.
Hadi ya. Bunlar ne?
İşte acayip acayip şeyler var.
Mangal var, mangal.
Hayır.
Hani?
Bir çiçek, bir perde bulursam çok iyi olacak.
Perde mi?
Tabii.
İmkansız.
Deme öyle. Olumsuzu çağırma.
Böyle. Bu peştemal mi?
Bu da yana gidiyor ya. Hı?
Peştemal mi?
Kurulama beziymiş.
Neyi kuruluyorsun?
Beni. <laughs>
<laughs>
Değişik güzel şeyler gelmiş.
Aa.
Bakalım o yukarıda baktıklarımı bulabileceğim mi? O aynalı şeyi çok beğendim. Böyle yuvarlak.
Aynalı kemeri mi?
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
O nerededir ki?
Dekorasyon bölümü diyor ama bazen biz bulamıyoruz ya geçiyoruz.
Hmm.
Oralardan çıkabilir.
Ha, orada.
Bu da bak hiç bakmadı, bayağı da kaldı.
Tam biz şuradan bakalım şeylere. O aynı.
Anne biz buradayız, gelirsin.
Aynen, biz buradayız, gelirsin. Nereye gelecek?
Baksana çiçeğe ya. Tam senin işte ben yatak odasına istiyorum ya yere.
Aynen de bunlar çok alacalı bulacalı ya.
İşte düz olacak. Kalanını da biz boyarız Kadir.
Tabii canım.
Bardağın renkleri bakayım.
Hmm.
Zeynep.
Neredesin?
Direkt perdeye mi geçiyorsun sen?
Yok, ben çaktırmadan şu bizim tabakları biz teşhirde dörtlü bulduk ya.
Ee,
Yine dörtlü satılıyor diyecektim. 2 tane daha alayım da altılı olsun. <laughs> Demek ki 4 satıyorlar. 4 4. Tek yok mu?
bilmem. Neyse.
Başka bir şey yok.
Ha, perdeye mi bakacaksın sen şimdi?
Şimdi perde bölümüne geldik. Tabii benim istediğim renkler. Ha, bir tık burası. Ne o?
Hani bizim şeyin altına, bulaşık selesinin altına yırt.
Ha, bulaşıkların için.
Demiriyle almam gerekiyor ama benim demirim sağlam, bunun altına.
Hı hı. Evet, hiç güzel perde yok. Beğenmedim. Hı. Bu da çok güzel.
Makyaj şeylerini bile sırada burada.
Aynen. <laughs> Ya hepsini değil de.
Yok canım, havlu falan şey yaptım koydum.
Aynen.
Yazı olsa olur Özge ama. Öyle bir sıkıntı var.
Bu rengini demedim ben. Üstünü ben çok beğendim.
Aynen, evet. Ben de I like it. Yani
Şey düşünür müsünüz? Bir şey söyleyeyim size.
Bakalım.
Özge onun şeylerini alabiliriz ha.
Şunu görmemiştim, bakayım.
Bu. Ne kadar? 23 lira.
Tam istediğim gibi değil ama az. Şimdi çiçek bölümü. Hı. Biz hep yukarıda buluyoruz ya, buraya gelince bulamıyoruz çiçekleri.
Böyle bir şey Allah aşkına 22 lira.
Bakayım ona.
22 lira.
Bu 22 lira, bu 13 lira.
Evet.
Ve bu daha güzel.
Aa, bu bardak neye yarayacak? Bardak, su bardağı.
Bak hadi.
Bacağı diyecektin ya. Nur yüzlü. Vay.
Birine benzettim ama söylemeyeceğim. <laughs>
Gel bak gel. Oğlum bu duramıyor ya ayakta ya. Bu da böyle.
Bu ne ya?
Bu da püsküllü bela.
<laughs>
<laughs> Özgü buydu galiba. Ha? Bunun olma şansı var mı? <laughs> Yok mu?
Hayır. O ne öyle? Bu ne şimdi?
Bunu vereyim.
Hiç çiçek vermiyordum. Bunu mu verdin?
Gayet özel ve güzel.
Koca. Hangi bunlardan alacağız o zaman? İyi mi ikisi? Bak bakayım.
Oo, çok iyi.
Bakmıyorsun ki.
Başka bir şey?
Neyse vazgeçersek bırakırız.
Bak, vazo olarak da bunu alabilirsin.
Aa.
Pardon. İyi bak, bizim şey böyle bir şey lazım. Böyle şık bir şey koyacaksın ya. Ne kadar? 130. Bu daha pahalı ama bu daha iğrençmiş. Pahalı olunca güzel olması gerekiyor ya.
Evet.
Neden olmuyor?
Bilmiyorum.
Biraz geniş açıda çek.
Olmuyor.
Burası aydınlık geldi. Öyle değil. <laughs> Lense bak.
Aa, şey nerede? Ha, araba. Aa, kim arıyor ya? Kim arıyor? Kim arıyor?
Krem işte.
Cream, yeah, it's cool. Evet, bence de çok iyi.
Bu daha iyi değil mi?
Bak şey gelecektim. Şimdi burada Ikea'da baktım.
Buyur. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bizimki bu mu?
Ha, ha, al bunu da. Tamam. Eyvah dur, yırtılır öyle. Sen bana ver onu.
Tam böyle götür.